Duruşma açılmaksızın karar verilebiliyor. Ama biz önemli, özellikle belgeye karşı cevap verilmesi gereken bir durum varsa yine de duruşma açılması yönünde işlem yaptığımız birkaç dosyamız da oldu. Bilirkişi raporu alınması gereken hallerde ise duruşma açıyoruz. İstinaf yargılamasında da esas olan duruşmalı olarak yargılama yapılması. Ama alan çok geniş olduğu için ve dosya sayısı dikkate alındığında bu durum özellikle nasıl uygulanacak o gerçekten çok belirsiz bir durumda. Selma'nın şikayetleri bizde de daha yoğun bir şekilde var. Biz de bir başkan üç üye olarak çalışıyoruz. 3 katibimiz vardı. Katibimizin birisi daha bir ay içerisinde FETÖ soruşturmasından ihraç oldu. Mübaşirimiz aynı şekilde iki katip bir müdürle bu iş yürütülmeye çalışılıyor. Katipler çok yetersiz. Özellikle Ankara'nın böyle bir ciddi sorunu var. Birazcık yetkin katipler hemen çok daha rahat <laughs> ve önemli yerlere işini ayarlayarak geçiş yapıyor. Benim çalıştığım sanırım en kalitesiz katip kitlesi Ankara. O kadar.
İstanbul daha da kötü. <laughs>
<laughs> Ve şey de var, yani büyük şehirleri katipler büyük şehirlerde çalışmak istemiyor sanırım. Başka yerden tayinle gelme olayı da yok. Yani gerçekten bu altyapıyla bu sistem nasıl yürütülecek o konuda bizim de çok endişelerimiz var. Katipler sadece karar sonrası işlemleri yapar halde. Maalesef böyle bir durum var. Duruşma günü taraflara tebliğ ediliyor. Bu tebliğ ile birlikte bir de uygulamada şöyle bir sorunumuz var. Eğer rapor almaya karar vermişsek ya da herhangi bir masraf gerekiyorsa aslında yasada duruşma gününe kadar bir süre öngörülmüş. Ama bu durum <laughs> biz kesin olmayan bir süreyle gidermeye çalışıyoruz. Yargılamayı geciktirici bir düzenleme aslında. Yani zaten rapor alınmasına karar veriliyor dosyada ama siz duruşmaya kadar hiçbir işlem yapamıyorsunuz. Biz orada kesin olmayan bir süre veriyoruz ve bugüne kadar hiç yatırılmadığı olmadı. Genelde taraflar masrafı da bizde hep yatırdılar. Raporu aldık. Duruşma günlerini de ona göre ayarlayarak mümkün olduğunca tek duruşmada dosyayı karara çabası içerisindeyiz. Ama yatırmazsa da buna duruşma gününe kadar yatırmasını sağlayacak bir düzenleme yapma şansımız yok. Yasa değişmediği sürece. Taraflar gelmezse ya da geçerli bir mazeret bildirmezlerse o haliyle dosya karar verilebilecek durumdaysa karar veriyoruz. Yok, eğer tahkikat yapılmadan karar verilmesi mümkün değilse o zaman başvurunun reddine kararı veriliyor. Yani duruşmaya <laughs> gelmekte ya da geçerli mazeret bildirmekte yarar var. Öncelikle zaten mazereti değerlendiriyoruz. Mazeret kabul edip etmeme yönün. Evet, mürafadan farklı.
Yargıtay'da tahkikat yapılmıyor hiçbir durumda. Yani nasıl? Tabii yani bu o bizdeki ikinci durum oluyor işte. Tahkikat yapılmaksızın karar verilebiliyorsa hali oluyor.
Tabii.
Yargıtay'ın yaptığı oydu. Ama bizde şimdi tahkikat yapılmadan eğer karar verilemiyorsa, bir kanaat oluşmuyorsa, tahkikat yapılması gerekliyse taraf gelmemiş veya masrafları da yatırmamış. Yani onu sizin sen yapma şansınız yok. O durumda talebi başvuruyu reddediyorsunuz. Çünkü yapacak bir şey yok. Kanun açıkça düzenlemiş yani.
Düzenlemiş. Zaten Yargıtay'da da tahkikat yapmak gibi bir yükümlülük olmadığı için Yargıtay'daki mürafa istinaftaki duruşmadan çok daha farklı bir uygulama.
Tabii.
Onu baz almamamız lazım. Evet.
Yok.
Henüz yok. Ama ben olması gerektiğini düşünüyorum. Evet. Biz de hep cezacı arkadaşlarla konuşuyoruz. O durum bize de yaygınlaştırılabilir mi? Gerçekten SEGBİS hukukta da uygulansa. Şey de olur. Yani tabii hukukta gelme zorunluluğu yok. Onu yine SEGBİS'ten daha farklı olarak bizde istinabeyi SEGBİS'le yapmak gibi bir uygulama olabilir ancak. Çünkü o oradaki hakimin o durumu tespit edip karşılıklı bir nevi talimat tutanağını <laughs> birlikte zapta almak gibi bir işlem yapmak gerekir herhalde. Bizde biraz daha farklı.
İstinaf yargılamasında tahkikatın sınırlama sebepleri düzenlenmiş. Temyizden farklı olarak yeniden yargılama yapılmakta istinafta. Ancak bu ilk derecedeki yargılamanın aynısı ve tekrarı niteliğinde değil. Hukukumuzda dar istinaf sistemi kabul edildiğinden ilk derecedekine tamamen paralel yeni bir yargılama düşünülmemiş. Yargılamanın gereksiz uzamaması için bazı sınırlamalar getirilmiş. İlk derece mahkemesinin veya ilk derecede tarafların gerekli özeni göstermesi bu durumda amaçlanıyor. Sınırlamalar istinaf yargılamasının genel çerçevesi ve bu konudaki hükümler dikkate alınarak değerlendirilmeli. Yapılamayacak işlemler HMK 357. maddede düzenlenmiş. Bunlar yeni vaka ileri sürülememesi, talep sonucunun genişletilememesi ve değiştirilememesi, ıslah yapılamaması, karşı dava açılamaması, davaya müdahalede bulunulamaması, davaların birleştirilememesi, yeni delillere dayanılamaması. İstinafta yapılamıyor. İstinafta ıslah yapılamıyor. Şimdi o konuyu zaten ıslahı hiç kabul etmedik henüz. Sizde ıslah kabul edilen bir durum
Şimdi şöyle, ıslah hüküm verilinceye kadar yapılabiliyor. Hüküm de ilk derece mahkemesine verilmiş oluyor.
verilmiş.
Ondan sonraki aşama, bölge adliye mahkemesindeki aşama hüküm verildikten sonraki aşama olduğu için istinafta açıkça yasaklanmış zaten.
Neden sonra?
Hem,
Onun için ek dava açmanız gerekir. Yani artık şeyden, istinaftan sonra ilk derecede açılacak bir dava olur o.
evet, yani evet. Islah mümkün değil.
Hı hı.
Tabii ki yani bizim o örnek verdiğim olayda taraflar arasında bu konuda bir uyuşmazlık yok gibi görünüyordu dosyada. Çünkü davalı cevap dilekçesinde böyle bir beyanda bulunmuş, kıdem ihbar tazminatı alamaz çünkü iş akdi devam ediyor demişti. Tanıklar da, davalı tanıklar da bunu doğrulayan beyanlarda bulunmuşlardı.
Ama SGK kayıtları, mahkeme bunu SGK kayıtlarını tam olarak tamamlamadan karar vermiş. Yani bizde çekişme yok, istinafa da taşınmadı bu husus diye düşünerek mevcut delillere göre dedik ki evet iş akdi devam ediyor. Bu husus zaten çekişmesiz, taraflar arasında tartışılmamış, cevap dilekçesine cevap verilip bu konuda itirazda bulunmamıştı davacı taraf ama sonra somut bir şekilde ortaya koyunca aslında Narin'in dediği gibi yargılanmanın yenilenmesi de orada gündeme gelebilir ama orada yeni delil değil aslında, o mevcut bir delil, yeni elde edilmiş bir delil.
Evet. Mevcut bir delil.
Yargılamanın iadesinde de yine orada da sıkıntı yaşanabilirdi. En pratik çözüm budur diye düşündük. Yargıtay'ın yöntemini uyguladık.
Zaten çok dar kapsamda uygulanmak kaydıyla mesela o delile ulaşılması gerçekten ilk derece yargılaması aşamasında beklenemeyecek bir durum. Mesela bir hırsızlık gibi ya da bir belgenin sonradan haberdar olunması gibi bir durum ortaya çıkmışsa ve o dosyayı da çok etkileyecek bir durum. Artık bu delili sunmadın deyip hiç yok saymak da bence uygun değil. Orada bunu dar yorumlamakla birlikte o delili bence kabul edilir diye düşünüyorum. Ama nasıl tabii sonuçta uygulamanın göstereceği bir durum.
İstanbul'un bir talep artırımı yok.
Talep artırımı da olamaz.
Peki ilk derece mahkemesinde zaman aşımı itirazları var diyerek zaman aşımı kabul edildi. İstinafta zaman aşımı olmadı veya hatalı değerlendirildi diye rapor alındı. Ve hakikaten ilk derece mahkemesinin zaman aşımı uygulaması reddedildi.
Reddedildi.
Talep 1'de 2 oldu.
Evet.
Ve belirli kalacak dava, ek dava veya yeni bir davayla gerekirse zaman aşımıyla karşı karşıyayım. Nasıl?
Burada zaten kararı kaldırdı mı? Ne yaptılar ama onu
Hayır, mesela ilk derece mahkemesi alacağı 10 lira olarak tespit etti.
tespit etti.
Zaman aşımı uygulayarak yapmışsınız zaman aşımına dedi.
Evet.
Siz de istinaf üzerinde zaman aşımı uygulanamaz veya yok dedi.
Olmaz.
İstinafta evet zaman aşımı burada uygulanmamalı veya yok dedi. Bilirkişi raporu aldı. Alacak 10 lirayı 20 olarak belirlendi ve kalacak davada 10 lira olmadığı kesinleşti, yani belirlendi.
Belirlendi. Evet.
Şimdi
Talep artırımı yok dosyada ama değil mi?
talep artırımını ilk derece mahkemesindeki rapora itirazlarına rağmen yapmışım.
Yapmışsanız öyle benzer olaylar oldu bizde. Zaman aşımını yok saymışsak biz talep artırımı da dikkate alınarak, taleple bağlı kalınarak o kısma hükmetmek.
Talep artırımı oradaki rapora göre yapmışsınız. Ama belirli kalacak davalarındaki amaç harç dikkate çıkmayalım, aleyhine ücreti ödemeyelim, zaman aşımından etkilenmeyelim ise ve ben zaman aşımı itirazları, yani dikkate alınmaması yönünde itirazlarımı yapmış olmama rağmen mahkemede onlar dikkate alınarak İlk derece mahkemesinde rapor alınmış, istinaf benim taleplerimi yerinde bulmuş ve evet neymiş alacağını tespit etmişken ben tamam ıslah yapamayabilirim ama talep artırım, yani harcımı tamamlayarak 10 yeni yeni isteyebilmeli olmamalıyım.
Evet. Evet. Aşımı. Zaman aşımı yok demişse,
Yani isteyebilmeliyim. Yoksa zaman aşımı da var, belirsiz alacak davası.
yani orada yasak hükümler arasında sayılmış. Bence onu geniş yorumlama şansımız yok diye düşünüyorum.
Şimdi orada ilk derece mahkemesinde bir kere bedel artırım davasında bulundunuz, doğru mu? İlk derece mahkemesinde tespit edilen bilirkişi raporunda 10 lira alacak tespit edildi. Siz 1 lira açmıştınız, 10 liraya yükselttiniz. Tamamladınız, birinci bedel artırımı yaptınız. İstinafa geldi, İstinaf zaman aşımı burada hatalıdır dedi, uygulanmaması gerekir, 20 lira alacağınız var dedi. Diyorsunuz ki ikinci bedel artırım yapılabilir mi? İkinci bedel artırımını Yargıtay kesinlikle kabul etmiyor.
Kabul etmiyor.
Yani ilk derecede de kabul etmiyor. Ama diyor ki orada rapor alınmış olmakla alacak belirlenebilir hale gelmiştir diyor. Yani orada bir ileriki aşama şu tartışılıyor mesela, geçen sene tartışılmıştı. Bedel artırdınız, daha sonra dediğiniz durum ilk derecede gerçekleşti. Yani istinafta zaten bence kesinlikle olamaz. Yani ne bedel artırım ne de istinaf yani.
Olamaz. Yani o kesin yasak.
Ama ilk derecede tartışılabilir. Bedel artırım talebinde bulundunuz ve mahkeme zaman aşımı konusunda hatalı değerlendirme yaptığını kendiliğinden fark etti. Ve siz de dediniz ki ben ıslah edeceğim. Çünkü zaman aşımı değerlendirmesi hatalıdır. Islah yapabilir misiniz orada? <laughs> Islah gündeme gelebilir.
O zaman zaman aşımı. O zaman
Yargıtay belirsiz alacak davasında artırım bir kere olur diyor.
Artırımı ıslah gibi değerlendiriyor Yargıtay.
Evet. Ama bedeli artırdınız, ıslah yapabilirsiniz. Evet, zaman aşımı defiyle karşı karşıya kalırsınız yeniden.
Yargıtay'ın bakış açısını ben şöyle algılıyorum. Yani diyorum tamam, evet, çünkü belirlendi diyor.
Evet.
Evet.
Taraflar arasında ihtilaf kalmayacak şekilde belirlenmiş olsa ben zaman aşımının olmadığını iddia ediyorum. Şimdi korkuyorum ve harç da fazla yapılmak istemiyorum. Aleyhe vekalet ücreti de çekiniyorum. Ondan da çekiniyorum ve belirsiz alacak davasının mantığı oluyor. Yani taraflara ek harç veya aleyhe vekalet ücreti doğmasın diye, zaman aşımında etkilenmesin diye açtım. Şimdi ben itiraz ediyorum ve talep artırımını da o itirazlarımı sayarak ve saklı tutarak yapıyorum. Çünkü mahkeme bir karar verecek, belki onanacak. Dolayısıyla zaman aşımından etkilenmemek için talebimi artırmak zorundayım. Ama diyorum ki benim alacağım bu şekilde eksik hesaplanmış olmasına rağmen talebimi arttırdım diyor. Ve istinafta evet veya bir derecede benim daha sonraki itirazlarımı gerekirse resmen değerlendirip evet ben hata yapmışım, yeni bir rapor aldım Zaman da ikinci kez arttıramamış olmam, alacak şüpheliyken, kesin belli olmamışken nasıl verildi? Yargıtay'ın bakış açısı, bütün veriler değerlendirildi, alacak artık tarafların kabul edilemez itirazlarıyla belirli itiraz yok. Beyan edildi, kesinleşti itirazları o 20 lira olarak tespit edildi veya 10 lira olarak tespit edildi ama davacı 20 lira diyor.
Evet, söylemek istediğinizi anladım ben Meral Hanım. Ama Yargıtay şöyle bir olayda bile kabul etmedi. İlk derece mahkemesi kararını usulden sanırım bozmuştu. İlk derece mahkemesine bozma sonrası yeni alacağı hesapladı. Islah yapıldı ve hakim dedi ki burada usulden bozma vardır, esasdan bozma yoktur. Ve ilk hükümde davanın reddi şeklindeydi. Dolayısıyla ıslah yapılabilir dedi. Nitekim Yargıtay'ın da bu yönde içtihatları vardı. 9'un farklı içtihatları vardı. Sonra döndü sanıyorum 9-10'dan yapılan ıslah geçersiz kabul etti. Hakim direndi. Çok benim yakın bir arkadaşım. 9 hukuk direnme kararı üzerine bir tanesini evet dedi, haklısın. Bir tanesini genel kurula göndermiş. Genel kurul kararı geldi yeni. Hayır olmaz, usulden de bozmuş olsa ıslah yapılamaz dedi demiş ve orta vermiş. Ne yazık ki yani Yargıtay kendisi bu konuda netleşememiş. Netleşemediği bir konuda hakimin yani bir dosyası onanmış, öbür dosyası genel kurula gitmiş ama genel kuruldan oy birliğiyle çıktı, tartışılmamış bile veya
Evet.
Davanın ıslahı ve 166. maddenin birinci fıkrası hükmü saklı kalmak üzere davaların birleştirilmesi istenemez diyor. Orada ıslahı saklı kalmak üzere diyor. Ben yanlış mı anlıyorum acaba?
Evet, davanın
hayır, orada ıslahı istenemez. 106. 166 biri istisna kabul edeceğiz.
göstermiş. O ve ıslah istisna değil o kapsamda.
Islah istisna değil. Evet. Yok, değil. <laughs>
Peki, İstanbul'da farklı farklı mesela ayrıca bir farklı şeyler, yani mesela farklı şeylere değerlendirmek gerekiyor. Yani orada benim
Seminerlerde bize bu şekilde anlatıldı. Biz de yani ben farklı düşünmüyorum. Ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Evet, o artık bir yeni hukuki değerlendirmeyle belki ya da yasal düzenlemeyle giderilebilecek bir durum. Bunu ya istinaf sebebi ya da temyiz sebebi olarak ileri getirin, tartışılsın ama şu anki uygulama hem ıslah hem talep artırımının yapılamayacağı yönünde. Bir de sonuçta alacağın bir an önce belirlenmesinin önünü kesmek için de getirilmiş uygulamalar. Orada artık zaman aşımı mesela olmayacağını düşünüyorsanız onu o şekliyle kendiniz de öngörün gibi bir düşünce de var tabii. Yani orada zaman aşımına uğramamış kısmıyla talebi artırmanıza engel bir durum yok orada. Evet. Hı hı. Zaten daha vahim bir sürece doğru gidiyoruz. Bundan sonra bilirkişi raporu aldırılamaması <laughs> gibi bir yasal düzenleme geliyor. <laughs> Evet. Aha. Orada sanırım uzman görüşleriyle <laughs> işi çözeceksiniz gibi. Öyle görünüyor.
Bir kere talep artırımında bulunduktan ve ıslah edildikten sonraki süreçte Yargıtay uygulaması hiçbir şekilde ikinci bir talep artırımı söz konusu olamaz veya sayılamaz.
Olamıyor.
Ancak geçmişte çok toplumun birçoğumuzun başına gelecek bir durum. Acaba ıslahtan ya da talep artırımından sonra biz %2'deki talebimizi tamamen belirledik, artık başka bir şey yapamaz mıyız? Noktası düşünürken Yargıtay gerçekten bu toplum içinde çalışmalar demiş ki biz talep arttırdıktan veya ıslah ettikten sonraki dönemde yeni bir alacağınız varsa tek dava yoluyla bunu istemenize engel herhangi bir durum yok.
Evet. Bir durum.
Evet.
Evet, zaman aşımı <laughs> o engeli var. Orada bir şey diyemiyorum. Gerçekten o zaman aşımına uğrayabilir ona. Evet, talep.
Ahmet Bey'in sorusuna cevap vermek istiyorum ben.
Tamam. 166 mı?
Çözdünüz mü? <laughs> Ama şimdi ben bunun üzerine ne söyleyebilirim? <laughs>
Eğer öyle kabul edersek virgüllü tüm yasaklar da bu kapsama girer Ahmet Bey ama.
Şimdi orada Ahmet Bey, davaların birleştirilmesini Bölge Adliye Mahkemesi'nde talep edemiyorsunuz. Bu da yasak kapsamında. Bu yasağın tek istisnası 166. maddenin birinci fıkrasıdır. Bu da nedir? Aynı yerde, yani Zonguldak 1. İş Mahkemesi'nde kıdem tazminatı var, 2. İş Mahkemesi'nde ihbar tazminatı talebi var. Ama birleştirmemişler. Bölge Adliye Mahkemesi'ne gitmiş Ankara'ya, bir tanesi 7'ye düşmüş, bir diğeri 8'e düşmüş. Bunlar diyor birleştirilebilir. Yani o yasak sadece onun için. İşte kanun koyucu tabii Türkçe eğitim almadığı için ona bağlayalım o zaman. <laughs> Evet. Bu şekilde yorumlanıyor.
Yapılamayacak işlemlerden ikincisi talep sonucunun genişletilip değiştirilememesi. Bu yasak karşı tarafın muvaffakati ve ıslahla da aşılamıyor. Daha önce ileri sürülen talep değiştirilemez ve artırılamaz. Bu da kesin kurallardan biri haline gelmiş. Bu kuralın da bir istisnası var. Hakimin talepten başka şeye karar verebileceği, o resen incelemeye konu hallerde taleple bağlı olmadan karar verilebiliyor. Şimdi talebin artırılamaması söz konusu olmasa da azaltılması mümkün ama bunu uyguladık mı? Biz uygulamadık. Sizde herhangi bir uygulama oldu mu bilmiyorum. Feragat edebilir mi alacağından istinaf aşamasında? Bence ben edebilir diye düşünüyorum. Her aşamada edebileceği için. Ama geçen bir dosya gelmişti. Orada alacağımızı 10.000 liradan 2.000 liraya indiriyoruz diye bir açıklaması vardı. Açık feragat olmadığı için biz bunu talep azaltmasına sokmadık ve değerlendirmedik onu. Talebi yine 10.000 lira üzerinden değerlendirerek işlem yaptık. Talep azaltılmasına yönelik bir uygulama oldu mu? Onu tabii...
Şimdi HMK 360. Maddeye gidebilir miyiz bu durumda? Diyor ki bu bölümde aksine hüküm bulunmayan hallerde ilk derece mahkemesinde uygulanan yargılama usulü bölge adliye mahkemesinde de uygulanır.
Evet. Evet.
Şimdi yasaklar kapsamında sayılmamış. Karşı tarafın muvaffakiyetine de aslında tabi değil.
Değil, değil.
Talebin daraltılması bana mümkün gibi geldi ama tabii düşünmek lazım.
Yani daraltmayı feragat olarak, feragatle, biz de feragatle uyguluyoruz.
Tabii feragat olmaz. Feragatte açık beyan gerekir. Hı hı.
Biz de onda tereddüt yok. Ama sadece burada indiriyorum kelimesini biz feragat olarak kabul etmedik.
Evet. Evet. Talep azaltılması olarak da etmediniz.
Talep azaltılması olarak da kabul etmedik.
Ha. Evet.
Orada feragatı aradık.
Evet.
Evet. Ama dikkate almak gerekmez mi diye düşünüyorsunuz? Yargılama sırasında dikkate alabildiğiniz bu hususu yasaklanmadığına göre istinaf aşamasında da dikkate almanız gerekir diye düşünüyorum.
Evet, aşamasında
Ama şöyle istinaf aşamasında ortaya çıkan bir durum.
evet. Zaten artık kesinliği değerlendiremeyiz çünkü bizim inceleme alanımız içerisinde
Tabii. Tabii size geliş şekliyle ilk derece, kararı kaldırıp ilk derece mahkemesine iadesi mi? Ama şöyle, yani bölge adliye mahkemesi bu sebeple geri çevirme kararı veremiyor. Kararı kaldırıp yerine karar vermek durumunda. Geri çevrilebilecek haller arasında sayılmamış değil mi?
yok, evet, o yön
Yani. Ama yasaklar kapsamında sayılmamış.
sayılmamış
Ama ıslahta genişletme var.
var. Diğeri daraltıyor.
Ama o zaman başka şeyleri de kıyasen uygulamanız gerekir.
Yani yasak
Ay, tamam, dikkate alınır demiş Yargıtay.
tahkikat devam ediyor eğer devam ettirmişsek. Ama şu da var, talep azaltılmasını istinafta yapılıyor. Verilen bir karar var ve bu karar yönünden vekalet ücreti ve yargılama gideri de karşı taraf yönünden usulü kazanılmış hak diyebilir miyiz? Bunu sonrasında değiştirmeyi diğer tarafın iradesine, yani feragatsiz iradesine bırakırsak nasıl bir sonuç çıkar? O da tartışma. Evet. <laughs> Evet. Bizdeki dosyada da öyleydi. Mesela 22 bin lira gibi, tam rakamı hatırlamıyorum. Bir maddi tazminattan talepte bulunmuş. Sonra maddi tazminat çıkmayınca istinaf aşamasında talebini indirme yoluna gitmişti. Biz onu kabul etmedik. Evet.
Ben sizin gibi düşünmüyorum <laughs> bu konuda. Ay, bu vesileyle bir konu aklıma geldi. Manevi tazminat davalarında arkadaşlar miktar sınırlaması yok. O konuyu atladık. Kesinlik sınırı uygulanmıyor. 1 liralık dahi olsa istinafa tabi. Onu da antiparantez hatırlatmak istedim.
Ama temyizde kesinlik sınırı uygulanıyor. Temyizde yani istinafın verdiği kararlarda o 41.530 kısım manevi tazminatta.